Sokak caddesi değil.
Sokak adı verilmiş ha. Bağlar Sokak. Kaç metre bu ortalama belli mi?
Bilmiyorum da 3 kilometre var, daha fazla. Edremit yoluna kadar devam eder. Normalde sokak nedir? 200-300 metredir değil mi?
Evet.
Normalde buraya Bağlar Caddesi demeleri lazım. Ha, bu vatandaşı alacağız. Hiç konuş.
Bunlar kayıtta mı?
Ha?
Şunlar kayıt yapıyor mu yoksa?
Burada şey var.
Ha.
Sokak. Normalde Bağlar Caddesi olması lazım. Büyük olduğu için. Cadde demiyorlar. Sokak yokmuş. Öyle diyorlar.
Önce yok.
Buraya Bağlar Caddesi demeleri lazım da sokak. Ha, o baştan çevre yolundan başlıyor. Tam önümüzde Edremit yolu var.
Edremit Olduğu içindir belki yeri geniş olmadığından.
Yok be ya, zamanda işte sokak koymuşlar, öyle gitmiş. Şimdi sokak, şurası sokak bak. 100 metreliğe kadar sokak. Edremit yolu.
Geldik Edremit yoluna.
Burası Edremit yolu işte. Burası Yonca diye geçiyor.
İşte ben tam karşıma burası geldi.
Ha. Oradan döndüysen buradan çıkmışsın. Buradan girmişsin.